Merhaba sevgili boğa burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta sizin için neler oluyor? <laughs> Anacım ne oluyor? <laughs> Bir dakika abi falan. Şu, oha falan. Ne abi? Nedir bu şimdi? Bugün ayın onu, siz bunu dinlediğinizde on beş Temmuz'lu haftaya falan girmiş olacağız muhtemelen. Tamam, o hafta sizin için zaten çok homelli bir hafta. Boğa burcunda çılgınlı şeyler oluyor, oluyor ve bu, bu sizi pek iyi etkilemiyor görünüyor. Evet. Şimdi arkadaşlar, bir mesele var, bir durum var. Zihinsel bir süreç. Bir konuda haklı olduğunuzu anlatmaya çalışıyorsunuz sanki etrafınızdakilere. Yani ya da kendi kendinize, zihninizde de bunu kuruyor ve düşünüyor olabilirsiniz. Yani ben haklıyım bu konuda diyorsunuz sanki. Yani biraz kurban psikolojisi gibi bir durum var. E ben haklıyım diyorsunuz ama yani işte bana onu yaptılar, bana böyle yaptılar, bana böyle davrandılar. Ben aslında e, burada olmazdım ama onlar sebebiyle buradayım. Bütün suç onlarındır e, gibi bir durum var. E, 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 kendinizi böyle kapana kısılmış, yenilmiş, her şeyin böyle karışık olduğu, ortalığın bayağı karıştığı bir e, yerde hissediyorsunuz. Hmm. Devam edelim. Para dörtlüsü, şeytan, kılıç ikilisi, para şövalyesi. Hmm. Bir, e, bir, bir alışkanlık aslında sizinki. Değişmek istemiyorsun boğa. Yani şey diyorsun, arkadaşım yani ben sonuç itibariyle e, hedefi vurdum. Neden tekrardan yeni bir hedef belirleyip yeni bir hedef vurmamı istiyorsun ki? Ben yeniden bir hedef vurmak istemiyorum. Ben olduğum yerde iyiyim. Ben bu halimi seviyorum. Buradan bir yere gitmek istemiyorum. Burası iyi diyorsun sanki.
Ama hayat sana diyor ki hayır boğa, e, yeniden e, bir başka bir hedef vurman lazım. Sonuç itibariyle biz burada e, sadece tamam evet şu hedef tahtasını görüyoruz ama belki yanında da bir hedef tahtası var. Onu görmüyoruz. Ee, ve kızın da zaten gözleri bağlı, o da görmüyor tahtayı. Belki de o gözlerini açıp gerçekliğe bakman gerekebilir boğa. Devam edelim. Mahkeme şaşırtmadı açıkça söylemek gerekirse mahkeme çıkması. Ermiş, Aziz. <laughs> Gerçekten. Evet, Asa yedilisi. Tamam. Boğa, e, istediğin kadar kaç, istediğin kadar diren, istediğin kadar sınır koy. E, fakat e, hayatın e, sana getirmiş olduğu o öğretilere karşı, yani hayatın sana öğretmiş olduğu şeylere karşı, nasıl desem, her zaman bir şeyler öğreniriz hayatta ve boğa sen de bu hayatta birçok şey öğrenmişsin. Ama o şeyleri sadece sanki kendine saklıyorsun ve hayat sana diyor ki hayır boğa, dışarı çık ve o öğrendiğin şeyleri birilerine e, öğret, göster ve e, bunu anlayabilmen için e, sanki ne kadar çok şey bildiğini anlayabilmen için öncelikle e, hayat seni biraz böyle bir uyanış yaşaman için bir süre böyle yalnızlaştıracak sanki. Bazı e, öğretmenler ve eğitmenler belki hayatına girebilir. E, eğitmenler ve öğretmenler hayatına girebilir dedim. E, belki sen artık eğitici ve öğretici bir insan olabilirsin. Bunlardan biri ama bu hafta bir uyanış yaşayacaksın ki zaten yaşaman olası. Boğa burcunda bir sürü şey <laughs> olacak gökyüzünde bu hafta. <laughs> E, muhtemelen o on beş Temmuz falan civarı olan hafta çünkü bu. Devam. Kupa dokuzlusu, Asa şövalyesi, e, kılıç dörtlüsü, kılıç dokuzlusu. Tamam. Şey diyorsun ya, içsel olarak aslında bu adımı atmaya, böyle davranmaya, böyle işte hayatın senin gitmeni istediği yere gitmeye içsel olarak hazırsın ama zihinsel olarak hazır değilsin. Zihnin buna hazır hissetmiyor ve zihnin seni sanki sürekli manipüle ediyor. Ya işte yapabilecek misin falan ama içsel olarak hazırsın. Ruhunun sesini dinle boğa. Bu hafta ruhunun sesini dinle.
İyi tarafta ol, iyi görmeye çalış, iyi şeylere odaklan ee, ve e, neyin içinde olduğunu bil. E, ya zaten sen boğa olduğun için her çok hızlı hareket etmeyeceksin. Değişmek senin için çok zor bir şey. Bu yüzden e, önemli olan sana hadi bir günde değiş değil zaten. Yani sen yavaş yavaş takip ederek işte tamam e, kendini güvende hissettiğin her an, yani e, böyle yani bir değişken burçlar gibi öyle çok kısa sürelerde değişemiyor boğalar. <laughs> E, o yüzden senin değişimin belki bir yıl sürecek. Ama sen e, adım adım, yavaş yavaş atabildiğin kadar adım at değişmek için. E, çünkü e, şu an olduğun yerde olmaya devam edersen e, biraz daha e, zihin, zihnin patlayabilir. Yani o zihin, zihin ishali, evet beyin ishali. Beyin ishali olabilirsin. Yani beyin ishaline doğru gidiyorsun ve beyin ishali olduktan sonra artık böyle insan hiç hareket edemez halde oluyor ve hiç düşünemez halde oluyor. Bu yüzden e, hazır yapabiliyorken e, boğa, e, için ve ruhun da buna hazırken e, yap. Yani adım at, değiş. Zaten aydınlanma gelir bu hafta. E, kolaylıkla olsun. Konu ne bilmiyorum. Konuyu sen daha iyi bilirsin. E, zaten burada sadece hani yaptığım şey e, bir rehberlik yapmak. E, yani şu olacak, bu olacak pek e, hani onu seç, bunu seç, Ahmet'i seç, Veli'yi seç <laughs> falan gibi şeyler söylemiyorum sıklıkla. Daha çok e, böyle daha sezgisel şeyleri yorumlamaya çalışıyorum. Daha içsel ve daha böyle bizi gerçekten olmamız gereken insan olmaya e, ilerletecek şekilde yorumlar yapmaya çalışıyorum. Cümleyi de kuramadım zaten. <laughs> Böyle, evet. E, açılımın böyleydi bu. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Kendine iyi bak. Kanalıma hala abone değilsen, abone olursan çok mutlu olurum. Hoşça kal.